Let's Kill Jeff the Killer the Asylum oynayacağız. Videoya başlayalım. Bu sefer normal yaptık. Full silah versinler diye. Bakalım başka silah yok mu? Bıçak da var. Eğlen bariyerdeyken de vurayım. <laughs> Ha, buraya gidemiyoruz. Amacımız kaçmak. Ben ise savaş istiyorum. Bunlarla savaşmak. Amacımız 8 kart bulmak arkadaşlar. Ne yapacaktım? Anahtar bulacaktım. Erkekseler çıkarlar. Dur biraz da bıçaklayayım. <laughs> Öldü. Gülmekten lavabo bana kustu. Gülmekten lavabo bana kustu. <laughs> Çok şakacıyım çok. Hemen bitiyor bu oyun. Niye böyle ya? Tamam, bu da öldü. Yetişmiyoruz. Tamam. Sesi duyuyor musunuz? Sesleri. Garip garip sesler geliyor. Mermiler var. Daha doğrusu şarjörler. Pompalı şarjörü ve M4A1 şarjörü. Bunu da alalım. Bak zıplamadan yetişmiyor illaki. Niye böyleyse. Bak geliyorlar. Sesleri çıktı. Oo, kafadan tek attı. 3 tane attı. Buraya anahtar mı? Ne lazım? Yanlışlıkla zıplatıyor amına koyayım. Neyse. Bakalım anahtar burada olacak. Anahtarı da bulduk. Ama şey bulamadık diğer tür silahlardan. Arkadaşlar.
Bunları boşa mı alıyorum oğlum? Bir tek bunu... Aa, kılıç. İşte şimdi bakalım kaç vuruşta öldürecek. 3 vuruş yetti ama daha vurmak istiyorum. Taşkala. Vur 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 vur. Burada kağıt mı ne? Kağıt olacaktı, yok. Yerleri mi değişmiş abicik? Aha, aldık. 6 tane oldu. 6 tane mi toplayacağız bilmiyorum. 6 tane. Dur bakalım. Kaçtık mı? Kaçtık. Like kuruttun, abone olun. Yoksa 2 tane daha mı var? Aa, 8 tane mi? Yok artık. Yok artık. Her yere bakıyorum teker teker ama bak otomatik zıplıyor mal gibi. Böyle bir ses çıkarıyor. Böyle ses çıkarıyor işte Jeff Killer. Çok garip bir ses. Ben evdeyim. Tamam, şimdi devam edelim videoya. Oo, du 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 du. Vuruyor vuruyor. Ulan bıçak var ha senin elinde. Ben de bıçak alırım. Erkek erkeğe. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar, like atmayı unutmayınız. Abone olmayı, like atmayı, like kudutmayı unutmayınız. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. <laughs> Gülmekten la bu bana kızdı. Oğlum bu kadar şakacı olunur mu lan? Oğlum kağıt eksik kağıt. Nerede bulacağım ben diğer kağıtları? Oo, burada koymuşlar bak. Görmeyeyim diye ha. Demek ki görmeyeyim diye orada koymuşsunuz. Geber ulan, erkek erkeğe savaşıyoruz seninle. Silahlar da böyle vuruyor mu?
Hı, yok, onunla böyle vurmuyor. Çoklu vuramıyoruz. Bir şey hatırladım, bir dakika. Bir dakika. Sen öl. Burada mı? Kağıt yok. Nerede olabilir acaba? Nerede olabilir? Son bir tane kalmış arkadaşlar. Ne arıyor bu mal demeyin. Aha. Ben de hatırladık geldi diyorum ve buldum. Kaçtık, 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 kaçtık arkadaş. Ben de mi böyle ses çıkarttım illa? Video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Let's kill Jeff the Killer the Asylum oynadık. Granny modları da gelecek.